Evet, euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, İhtiyar kitabından Kitabül İhtiyar li Ta'lil Muhtar Siyer yani cihat bölümünü, kitabını okumaya devam ediyoruz. Dördüncü dersimiz. Fe inne kıtal, şu parantez içi metin demek, yani ezberlenmesi gereken, öğrencilere ezberletilen, altlarda şerh. Asıl kitap şu metin, yani parantez içi olanlar. Fe innel kıtalel küffari, çünkü kafirlerle savaş vacibun farzdır. Vacibi ne diye tercüme edeceğiz dedik? Farz diye. Ala külli, vacip kelimesi ala ile kullanılır. Fariza, farz dediğimiz zaman li genelde kullanılır. Ala külli raculin, her bir adama. Racül deyince içinden çocuğu çıkarıyor. Bir de akıl bali olmamış kimselerde. Yani akıl bali olmamış kişiler diyelim daha doğrusu. Akıl, buluğ çağından önceki çocukları, erkek çocukları çıkarıyor. Bir de ayrıca erkek olduğu için, erkek manasını adamdan erkek kastedildiği için kadın da çıkarıyor. Akilin, aklı aklın başında. Burada neyi gösteriyor? Delileri ya da aklı ermeyenleri, bunamışlar. Bunları çıkarmış oluyor. Sahihin, sıhhatli. Bu da sıhhati bunda bozuk olan ya da özürü olan, kör, topal, kötürüm gibi bunları da bunun dışında tutuyor. Bunlar da cihat farz değil. Hurrin, özgür olanlar, yani kölelere değil. Kadirin, bir şekilde gücü yetmeyen, yani gücü yetene farz, bir şekilde gücü yetmeyene de bir şekilde özür olanı da farz değil. Mesela orada değil kendisi, parası yok, gidememiş, bir şey olmuş. Şimdi başlayalım. Li'ennel mer'ate, çünkü kadın, vel abde ve köle meşgulâni. Yani normal cihat zamanında farz ayın değilken bunlar gitmez. Bunlar farz değildir. Çünkü kadın ve köle, bu ikisi de meşgulen meşguldürler. İşleri vardır. Bir hizmeti seyyidi, kölenin efendisine hizmet şeysi var, meşguliyeti var. Kadın ise ve zevci, bir hizmeti zevci, kocasına hizmet, arkasındaki çocukları yani koruma, kollama, evi geçindirme, idare ettirme, kocası gittiği zaman onun yerine bakma, vekalet etme meşguliyeti var. Bu yüzden bunlara farz değil. Ve hakkul abdi, böyle durumlarda kulun hakkı mukaddemin önceliklidir. Yani Allah önüne geçer. Allah-u Teala'nın emrinin önüne geçer. Allah Teala'nın emri farz-ı kifaye olduğu için, diğerlerinden düşeceği için, dolayısıyla burada kulun hakkı daha önceliklidir. Efendi için kölesinin şeysi, yapması gereken meşguliyeti, erkek için de kadının, eşinin. Ve sabiyyu, çocuk da diyor bunun dışında. Ve sabiyyu vel mecnunu, bir de deli, çocukla deli gayru dahiline dahil değildirler. Fil hitabı, bu hitaba, bu farza, bu ayete. Ve emme gayrul kadiri, güç yetiremeyen kimse ise kimdir? Şey nedir? Feli enne teklife, Felinne teklifel acizi. Çünkü aciz olanı, gücü yetmeyeni sorumlu tutmak kabihun çirkindir. Yani her toplumda aklen de böyledir. Kelmeriydi mesela hasta gibi adam yatağından kalkamıyor. Tamam erkek falan bütün şeyler şartları tutuyor ama sağlık tutmuyor. Sahih kısmı yok. Vel a'me bu hasta değil ama kör. Doğuştan kör. Bir işimize yaramaz savaşta. Genel olarak yaramaz yani. Vel muk'ad yatağa bağlı kalan kötürüm. Yani yataktan bile ayrılamıyor. Kendi ihtiyacını bile göremiyor. Ve nahvi ve benzerleri. Ya benzer özrü olanlar hariç. Ve fihi nezele. Çünkü onlar hakkında indi. Fetih suresi gayet. Leyse alel a'ma haracun ve la alel a'racu haracun ve la alel a'racu haracun ve la alel maridı haracun. Ne diyor? Köre, topala ve leyse alel a'ma ve la hastaya cihat farz değildir diyor bu ayet. Bir üstteki ayet çünkü cihad emri diyor burada. 16. ayet. Geçtik. Ve izâ hecemel aduvu. Metin yine şurası. Biz şuradan okumaya devam edelim. Ve izâ hecemel aduvu. Düşman hücum ettiği zaman, saldırdığı zaman vecebe alâ cemiyen nas. Yani biz savaşa asker göndermemişiz. Tam tersine düşman ülkemize gelmiş. Ülkemize girmiş, işgal etmiş. O zaman vecebe alâ cemiyen nas. Tüm insanlara farz olur. Kadın erkeği olmaz artık. Tahrucul meratu. Kadın çıkar. Yani savaşa çıkar. Vel abdü köle de çıkar. Bi gayri izni zevci ve seyyidi. Ne kadın eşinden izin isteyer, ihtiyacı var, vermese de çıkar. Ne de köle efendisinden izin ister. <coughs> Li'ennehu çünkü bu yasir olur böyle durumda farz-ı aynin. Farz-ı ayın olur cihat. Ve hakku zevci ve seyyidi. Eşin ve efendinin hakkı la yazarı ortaya çıkmaz. Burada görünmez. Burada olmaz. Fi mukabeleti karşısında farzıl ayen. Farz-ı ayınların karşısında efendinin ve eşin hakkı olmaz. Söz konusu olmaz. Zahir olmaz yani söz konusu olmaz. Gale dedi ki ve la ba'se bil cu'li. Vergi koymada bir beis yoktur, sıkıntı yoktur, günah yoktur. İzâ kâne bil müslimine hacetün. Müslümanlar buna ihtiyacı varsa yani paraya, silaha, bir vergiyle beraber desteğe ihtiyacı varsa savaşa gitmeden önce de savaş esnasında. Li'ennehu çünkü bu def'u zarari. Neden vergi üzerinde duruyor? Çünkü İslam'da vergi yok. Ama istisnai durumlarda Peygamberimiz de mesela savaşa gidileceği zaman hutbeye çıkıp yani cumada da değil normal zamanlarda bile insanlar çağırıp ezanla çağırıyor. Hutbeye çıkarak diyor, genellikle yerini bildirmiyor. Sadece sanırım Tebük'te açıktan söylüyor. Mekke'nin fethinde zaten biliyorlar. Bir beklenti var ayet indiği için o konuda. Bunun dışındakiler genelde söylemiyor. Müslümanlar cihada gideceğiz. İşte o yüzden hazırlık yapın. Elinden gelen infakta bulunsun diye bazen orada bekleyip herkes evinden parasını şeysini getirip ortaya döküyordu. Onlarla ihtiyaç alınıyordu. Eksik ihtiyaçlar. Dolayısıyla buna ihtiyaç anındaki gelir, ekstra gelir. Normal İslam'da bir şey yok.
Vergi sistemi yok. Sadece zekat var. O kadar. Li'ennehu, çünkü bu def'u zararil a'la, üst zararı, daha büyük zararı def etmektir. Vergi toplamak yani. Bi ihtimalil edna, daha alt olan şeyi, zararı tahammül ederek. İhtimal bu arada Türkçedeki manası ihtimal manasına değil. Burada katlanmak, dayanmak manasına, üstlenmek manasına. Daha düşük zararı, çünkü vergi yani paranın hepsini kaptırman da zarar, büyük bir zarar mesela. Ülkenin her şeyini kaybediyorsun. Bunun yerine paranın biraz azını feda ettiğinde yine onu kaybetmiş olursun. Bir zarar söz konusu ama diyor büyük zararı def etmek için küçük zarara katlanılır. Vel hacetu, ihtiyaç, ella yekune fi beyti mel müslimin. Buradaki şartlardan birisi nedir? Bu verginin caiz olabilmesi için Müslümanların beytül malinde, yani hazinesinde o ihtiyaç olmamasıdır. İşte buradaki ihtiyaç olmaması ne? Şey, yani hiçbir şey olmamasıdır. Beytül malde hiçbir şey yok hazinede. Ve yahtacul müslimune ilel mirati. Halbuki Müslümanlara ihtiyacı var. İhtiyaçlar karşılanmamışlar. Neye ihtiyacı var? İlel mirati, gıdaya. Ve mevaddil cihadi, ve cihat malzemeleri, silaha, kalkana vesaire, bineye bunlar ihtiyacı var. Ve la şey'e lehum, ki onların bir şeyi yok. Bunlar ihtiyacı var ama ellerinde yok. Yani onların bir şeyi yok, ellerinde yok bunlar. Fakat sahha, o zaman diyor caiz. Fakat sahha sayı olarak geldi hadiste. Enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ehade. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aldı. Duru'an zırhlar min Safvan'ı. Safvan bin Ümeyye'ydi galiba müşriklerin liderlerinden. Ondan mesela ne ödünç almış? Başka bir kabile savaşırken zırh ödünç almış. Ve kâne Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer de yuğzi, gazaya gönderirdi, savaşa gönderirdi. El-a'zebe, bekar olanı, anzil halileti, neyin yerine? Halilesi, helali olan, yani eşi olan erkeğin yerine kimi gönderirdi? Bekarları. Çünkü diğerinin biraz daha sorumlu var. Ve yu'tı şahisa, ve imkanı olmayana verirdi. Ferasel gaidi. Cihada gidemeyecek, cihattan geri kalanı gayet diyorduk. Onun atını ona verirdi ihtiyacı olana. Evet, böylelikle bu kısımda bitmiş oldu. İnşallah 5. bölümde Müslümanlar bir beldeyi kuşattığı zaman, bir şehri, bir kaleyi vesaire ne yapmaları gerektiğini beraber.